DNA Akademi'ye hoş geldiniz. Spor koçluğu eğitim sertifikası 96 saat E-Devlet'te görünür sertifikalarımızdır. Kısaca nelerdir, nasıldır onlardan bahsedeyim. Spor koçluğu nedir? Sporcunun kendi içinde var olan potansiyel kapasitesini açığa çıkarmada en önemli kişidir. Spor koçu gerekli tüm metot ve yöntemleri kullanır. Sporcunun kendisini ileri seviyeye taşımada gerekli adımları atmasını sağlar. Eğitimi spor koçu bireyin daha başarılı olması için neler yapması gerektiğini planlayan, kişinin kör noktalarını görmesine yardımcı olan, sporcunun içinde bulunduğu duygusal ya da fiziksel girdaptan çıkmasına destek olurken, bireyin gerçek potansiyeliyle buluşmasına etkin rol oynayan profesyoneldir. Faydaları özgüven gelişimini, plan yaparak uygulamasına, günlük yapacaklarının geliştirmesine, bireysel ve takım olarak hedeflerine ulaşmasına, takım içinde ilk olarak takım arkadaşlarıyla süreçte teknik ve ekiple ve takım yöneticileriyle ilişkilerini geliştirmesini, stres yönetimi, öfke yönetimi, takıma bağlılık, rakiple iletişim, resmin bütününü görmesine, yaş ilerledikçe profesyonel bir sporcu ve yaşamını devam ettirecek bir birey olarak nasıl hareket edeceğini, kariyer planlamasına, hayatının geri kalanında nerede olmak istediğini, yani hayatını nasıl devam ettireceğini karar vermektedir. Kimler katılabilir? Koçlar, doktorlar, psikologlar, hemşireler, beden eğitimi öğretmenleri, spor fakültesi öğrencileri ve mezunları, sosyal hizmet uzmanları ve bu bölüm öğrencileri, spor tutkusu olan, spor alanında kariyer planlayan herkes, KoçNet Akademi sitemiz üzerinden spor koçluğu eğitimi sertifika programına katılarak uzaktan eğitim sistemi ile spor koçluğu olabilir. Ne işe yarar? Özel okullarda, spor salonlarında, fitness salonlarında, diyet merkezlerinde, koçluk merkezlerinde, egzersiz stüdyolarında, özel spor merkezlerinde, spor ve dinlenme merkezlerinde, sağlıklı ve beslenme ile ilgili faaliyet gösteren merkezlerde çalışabilir ya da kendi iş yerlerini açabilirler. Eğitim içeriği ise anatomi, fizyoloji, dolaşım sistemi, sinir sistemi, solunum sistemi, spor, egzersiz, fiziksel aktivite, fiziksel etkinlik kavramlarının açıklanması, antrenmanın tanımı, yüklenme ve uyum sürat antrenmanının teori ve uygulanması, kuvvet antrenman teori ve uygulanması, dayanıklılık antrenman teori ve uygulanması, egzersiz planlaması, beslenme ve ergojenik yardımcılar, kilo verme yöntemleri ve kilo aldırma yöntemleri ile programımız devam etmektedir. Eğer siz de katılmak isterseniz bize ulaşabileceğiniz numaralar 0546 542 95 46, 0551 087 67 numaralardan bize ulaşabilir. Siz de spor koçluğu eğitimi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkça kalın.
DNA Akademi'ye hoş geldiniz. Spor koçluğu eğitim sertifikası 96 saat E-Devlet'te görünür sertifikalarımız.